Dön. Dön. Arkanda da araba var.
Çınar, o kalemler ne oluyor?
Bu kalemler yol.
Yol mu?
Hı hı.
Şu ortadaki de döner kavşak mı yoksa?
Ya oldu. Hı hı. Ama arabalar buraya sağa örnerse ayağında kırılır. Bak sonra ne yapar biliyor musun? Yani kapanır. Dur!
Bağırmadan oğlum.
Şu an gidiyoruz. Gidiyoruz bak arabalar geçiyor. Gidiyor arabalar.
Çağan, çok dikkatli git bakalım.
Buradan hızlanabilirsiniz. Hızlanabilirsiniz.
Evet, döner kavşak tehlikeli.
Dönen kavşak tehlikeli. Ya bozdu. Şimdi işaret koy.
Anneciğim, yolun dar olmuş ama.
Buraya, buraya, buraya. He, siren çalıyor işte. Çarpınca siren çalır buraya.
Kim geldi?
Buraya, buraya diyor. Ya bozdum. Bozma. Bak bozdum. O zaman gelmiyorsun.
Çınar, çok bağırıyorsun bence.
Bak. Ya. Ya. Ya bozuyorsun. Al. Bozuldu. Dikkatli, dikkatli. Dikkat yok ki, dikkatli. Heyecanlanmış insan da.
Çok mu heyecanlanmış?
Ne? Arabalar hep çıkacak. Anne ama burası küçük değil. Bak boş yer var. Ama orası. Dikkatli geç.
Çınar, biraz yan dön. Göremiyorum arabanın nasıl geçtiğini. Heh.
Dur. Anne bak. Bu tanker. Oy, arabam bozuldu. Ya bunu çıkartalım.
<laughs> Geçemedin değil mi?
Can dikkatli geç. Dönen kavşak çok iyi. Dönen kavşakın her tarafı kapalı. Dikkat.
Biraz aç bence yolunu.
Açamam. Bak burada boş yer var. Buradan ne oluyor? Bozmadı. Dönen kavşak çok tehlikeli.
Evet.
Oh. Benim arabam gitti. Can yavaş. Ya bozdu.
Bozmadı anneciğim, düzeltiyor.
Güzel.
Tamam, düzeltti.
Aa, 60 mı 60 mı? Oradan git.
Çağan'ın oyundan çıkartmış abin. Sen sür. Şu çıkıştan çıkacakmışsın Çağan.
Kapandı. Kapandı bu çıkış.
Ama haksızlık.
Açılıp kapanıyor. Açılıp kapanıyor. Dikkatli ol Can. Araba geliyor.
Asıl önüne doğru. Oraya açılmaz.
O neyin sesi Çınar Ali?
Ne?
Yaptığın o ses.
Aa, yapıyorsun.
Çınar. Çağan çıkıştan çık. Abinin kurallarına uy.
Yoksa bunu bozarsanız o da kendi kendine bozulur.
Bir saniye Çınar'cığım. Abinin oyununu uy kurallarına. O belirledi kuralları çünkü.
Bak ben diyorum ki çünkü trafik diyor ki bu yollar. Şu an dikkatli geçmezse ben de bozulacağım diyor. Haklılar yollar.
Ne diyor anlamadım.
Şu an dikkatli geçmezse ben de bozacağım.
Ama Çağan'ın arabası uzun ya, o yüzden dönemiyor anneciğim.
Kısa yapayım mı Çağan arabanı? Kısa yapayım. Uzatmışız biraz. Uzamış.
Dönemiyor anneciğim.
<laughs> Al bak.
Hangisi araba oldu şimdi onların?
Gitti abi. Düştü. Ben de şuradan bir kendim araba yapayım. Heh, bu da. Bu ne? Çöp. Bunu da araba yapayım. Bunlar bizim araba.
Hadi Çağan sen de arabanı al.
Anne, insan atlıyor benzin istasyonu.
Gel göster bakayım şu robotun nasıl bir şey, nasıl bir şey.
Ya robot değil bu. Benzin istasyonu insanı.
Pompacı mı?
Yani
Bu mu pompacı? Şu mu?
bu ne biliyor musun?
Ne?
Oyuncakçı.
Oyuncakçı mıymış?
Oyuncaklar satmıyorum artık. Hepsi kötü davrandığı için satmıyorum. Bak düzelttim. Hepsi korna çalıyor, başım ağrıyor. Yanlış yola döndünüz. Düz yol. Evet. Aferin çok. Gitti.
Bozdun Çınar, kaza yaptın. Tüh, hem de döner kavşağa çarptın. <gasps>
Anne bu hırsız arabası. Hırsızdan onu de.
Ben hiç sevmedim o arabayı.
Sorry. O zaman ben de bu yolu sol yapayım. Bence hırsız da buraya kaçsın çarpsın. Bak bu sol. Bu sol.
Çağan nerede araban? Önünde ya anneciğim.
He buymuş.
O ya senin araban paşam. Çağan sen de hep hazır bekliyorsun oğlum.
He. O yüzden döner Artık yok. Döner kavşak. Dikkatli ol. Dikkatli ol, sen akıllısın. Çağan dikkatli ol. Hırsız arabası. Ama bak bu. Buraya da. Ha ha! Allah! İnsan öldürecek şimdi kaçırdım. Aa! İnsan öldü. Besbeset! Kendini attı. Anne bak kendini atıyor. Kendisini attı. Anne polise aferin.
Aferin, yakaladı mı?
Yapamadım. Arabasını kırdı. Çünkü polis akıllı. Aferin polise. Polis aferin. Polis kazandı. O zaman buna 1 koyalım.
Peki.
Bu arabaya 10 koyalım. 10 koydum, buna 1 koydum. Aferin polisime. Trafik kurallarını uymadı ya. Ödümden anne. Yine bu. Şu an hırsızı yakalıyor. Bu iş yaptı anne. Hırsız kapıyı kırdı. Yolda devam ediyorlar.